Yapay zekanın büyük fark yarattığı alanlardan biri sağlık sektörü. Almanya'da geliştirilen ve tüm dünyada hızla kabul gören 3 boyutlu vektör EKG taraması Cardisio'yu öne çıkaran en önemli özelliği yapay zeka içermesidir. Peki yapay zeka temelli bir kalp taramasının farkı nedir? Yapay zeka içeren kardisyografi 290 farklı parametreyi ve 3.2 milyon datayı çok kısa sürede analiz ederek detaylı rapor sunar. İnsan gözünden kaçabilecek ayrıntılar yapay zekadan kaçmaz. Cardisio taraması hata payını olabilecek en düşük seviyeye çeker. Geleneksel testlere kıyasla çok daha yüksek bir doğruluk oranına sahiptir. Yapay zeka sayesinde damar tıkanıklığı, yapısal kalp hastalıkları ve ritim bozukluklarının erken dönemde tespit edilmesi ve hızla tedaviye başlanması mümkün hale gelir. Yapay zeka geleceğe dönük risk analizi yaparak hastalıklar oluşmadan önlem alınmasına da yardımcı olur. Hiçbir şikayeti olmayan hastalarda bile kalp hastalıklarının varlığını tespit edebilir.